Edinilen bilgiye göre kaza Batman-Siirt Karayolu Beşiri ilçesi çıkışında meydana geldi. Siirt istikametinden Batman'a doğru gelen 72 DY 401 plakalı minibüsle karşı yönden gelen 72 AAU 985 plakalı tır çarpıştı. Minibüsün tırın dorsesinin altına girdiği kazada ismi öğrenilemeyen bir kişi öldü, iki kişi ise ağır yaralandı. Çevredeki vatandaşların jandarma ve sağlık ekiplerine haber vermesi üzerine kaza yerine çok sayıda ambulans sevk edildi. Sıkıştıkları yerden çıkarılan yaralılar ambulanslarla Batman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Jandarma ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.